Sen benim çocuğum değil misin?
Çocuğunum.
Daha ne? Benim üç tane kızım var şimdi şu anda.
Merhaba. Yaprak sarması yapıyoruz.
Bu kiminle konuşsun?
Hiç.
Fatma Nur.
Yarısını yedim. Heh.
Dolmalarım eşek kadar.
Olsun o kadar. Yarısını yedim. Haberiniz olsun. Yap yap. <clears throat>
Ya uşaklar gittiler, hep evlendi gittiler. Önceden ne kasap orada pişirirdim, geri giydiler.
Gene gelirler.
Nereye geldiler? Bize gelmiyor. Bir evli bir
Oh, sor sor sor. Sor bebiş. Dolma yapıyoruz.
adam ya yaptı neyse sesi çıkmıyor. Götünün korkusundan herhalde.
<laughs>
Hı?
Bilemiyorum artık.
Korkusundan bak ki sıçacağım yine ağzına. Ama onun kafasına vuracağım. Çünkü onun kafası yine yumruk yiyecek.
Kız yap.
Onun kafası yumruğumu yiyecek yine. Patladım ben sen buradayken. Fatma. Onun ağzına bir sıçayım yine.
Ya. Anneanne ya. Vallahi.
Patladım ona dur tekrar. Ne zaman zopa yemiş. Ben öyle sinirim çıktı o zaman kafasına pat. Bir tane yapıştırdı. İki tane yapıştırdı. Bazen de yatakta yakalıyorum. <laughs> Kaçayım.
Yazık lan adama.
<coughs> Hiç yazık değil. Çok fena. Çok fena, çok fena. Onda hiç ciğer denen bir şey yok.
E anneanne de konu da öyle yaratmış Allah.
Çok soğuk bir ciğeri var.
Evet, kahve içmiştik ve kahvelerimizi ka- falan göndereceğiz.
Of, dolmamız doldu.
Bu benim. Şu da anneannemin.
Dolmamız doldu. Çocuk.
Ne?
Çocuk.
Çocuk.
Çocuğa gel cebime gir.
Ya şuncacık şey nasıl Cemo'ya doldurulsun ya? Ayıp ayıp.
Yok küçük sen eşek kaçarsın daha. Ere geçsen geri gelmezsin. Ben on yedi yaşımda evlendim.
La daha dün ele gitsen geri gelirsin diyordun. Nasıl bir şeysin la sen?
Değil mi?
<laughs>
Eğer pis olursa bak.
Bu senin yaptığın yemeklerin yarısını ben de yapıyorum evde.
Ama tökürsen her tarafı.
Anne, anneanne yemek e, mutfakta bir şey dökülme dökül.
Oo, dökmeyecek.
Yani döküyor sonra siliyoruz Allah Allah. Ne dek yani sürekli e,
Tökülmeyecek.
e, dökülmeden de bir şey olmuyor. Gel bak kavgasız ve e, kavgasız mutfak olmuyor.
Olmaz.
Yani anladın mı beni? Yani
Ben öyle pis işi sevmem.
işte o pis iş.
Kar, karı, karı kısmı bir tarafıyla yapacak, bir tarafıyla temizleyecek. Bu elimle yapıyorum, bu elimle temizlerim. Dikkat etmem lazım, bir yere bir şey damlatmayacağım. Karı milleti ele, karılığın şerefi o. Aha, bu da Cemo'ya.
Yalnız kameraya sanıyorsun. O ya.
Küçük Cemo.
O Cemo'nun ben.
Cemo'nun babasının gembine sıçayım.
<laughs> Kız deme öyle yazık. Tam şimdi bir yerde bazen e,
Dedim iki bacıyı birbirine düşürdü, ona üzüldüm.
kız ben ettim.
Ben de sen de ya şey.
Aman.
Hep o şey etti. O, niye onlar öyle olsun? Ben de anneyim ama üzüldüm.
Tamam da e, üstünde durmayak. Onların kararı. Görüşmek istemiyorlarsa istemiyorlar.
Tanımazlar. İkisi, ikisinde de var. Bak ikisinde de
Evet. Bunları böyle doğruyorum. Al. Sarıyoruz. Sarınca ne olacak? Sarınca ne yapacağız?
ne?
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 Bunları sarınca pişireceğiz değil mi? Kız ben acıktım la.
Hiç daha evet dolmaya gözünü çekme. Manyak manyak olma. O ne? Karnında böcek olacak, sen işin yoksa doktora git, karnındaki böcekleri ameliyat ettir.
Abo.
Karnına bö böcek mi temizleyecekler? Onu hiç düşünürsen misin?
İniydim hani.
Yok.
Yo hiç düşünmüyorum.
Ya ne? E, yesem ben de yerim ama nefsimi eğilirim. Niye?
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 Karnıma veriyorum.
Aa.
Tabii.
Tabii. Kendimi gösteremiyorum ya. Neyse gösteririz.
Kim görecek? Şey mi? Sevgilin mi? He.
Ondan dün konuştuk.
Akşam yine telefon geldi. Götünden köy yıktın gittin içeri.
<laughs> Neden?
Şimdi bak bir şey söyleyeyim ya. Bir sefer sana güldüm. Dedemle de küsül olduğumu unuttum.
Ee?
Ondan sonra onun yüzüne baktım. Ama sonradan anladım ki biz bundan küsülüyüz. Gerçekten bak. Götünde köy yıktı değilim. Abo, hele nasıl geldin telef edin. <laughs> Güle güle öldüm.
Ee,
Sevgili bile işte.
böyle işte. <laughs>
Biz de cüttö bitti oynuyorduk dedemle. Biz de öyleydik. Senin gibi.
Ama ben daha farklı. Benim ilk aşk.
Bak bir gün ne oldu bilir misin? Şimdi bu dedenle nişanlıyor. Deden işte pazartesinden pazartesi şehre geliyor. Köyde ben de şehirdeyim. Çarşı mahallesinde duruyor.
Hı. Hı.
Bizim orada evimiz var. Havlumuz var. Havlumuzun içinde tuvalet, havlunun içinde.
Hı.
Mesela nerede diyelim? Ee, sizin ev gibi, aynı. Sizin ev gibi birinci kat mesela diyelim.
Ay ne güzel duruyorlar.
Ele havlu, onun bahçesi yok. Ondan sonra tuvalet de şeyde.
Hı.
O sizin kapının dış kapı var ya.
Hı.
Tuvalet yeri orada. Bizim de bu deden geldi köyden, geldi neyse yedi, içti, karnımızı doyurduk. İşte konuştuk, söyledik, güldük. Bir baktık babam geldi. Babam geldi, bunu sakladık tuvalete. <laughs> Hiç demiyoruz ki bu babam tuvalete ya giderse. Neyse babam geldi, içeri girdi. O hemen tuvaletten kaçtı, gitti. Yani bu işler herkesin başına gelen işler.
Ay ne güzel duruyorlar ya. Yesim var yemin ederim.
Hı? Öyle işte. Et de yavaş yavaş azalıyor.
Ama yemek istiyorum seni. Hmm. Öyle işte ya.
Eve gideyim de güzel bir A S M R videosu çekeyim.
Ne?
A S M R videosu çekeceğim eve gidince.
O ne demek?
O ne demek? İşte böyle yemek yapıyorsun. O yemekleri yiyorsun. O yemekleri yerken videoya çekiyorsun kendini. İşte az kısık ses ama
Ya şimdi ben de çek. Beni niye çekmişsin o zaman?
ne zaman çekeyim?
Ha şimdi.
Şu an çekiyorum.
Aha dolma dolduruyorum, çek işte.
Tam çekiyorum zaten.
Çekirsen mi? Aferin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yalnız onlar bitecek mi anneanne?
Ha?
Burada bu kahve fallarını göndereyim.
Gönder. Hani gönder bak gör ne diye.
Ben bugün ilk, ilk kendiminkini göndereyim, yarın da seninkini göndereyim.
Ama hele seninki önemli değil, benimki önemli.
<laughs> Niye lan? Niye ama?
Sen nasıl sen bekar.
Ben bekarım. E sen de bekarsın.
Biz evliyiz, görmüşsen ayrılıyor, boşanıyor.
Hayır hayır. Allah. Şu var ya. Bu bayağıdır bekliyor ha. Ben göndereyim. Bu da zaten seninkisi.
Kız benimkini göndersen çok gönderirsin.
Niyeymiş o ya? İyi hadi kendinkini gönder, yarın gönder.
Seninkinden sonra gönder, benimkinden sonra.
Tamam. Neyse o zaman videoyu kapatıyorum ben. Haydi bakalım. Görüşürüz.